Evet değerli izleyiciler, şu anda parktayız. Güzel bir şey yakaladım, güzel bir an yakaladım. Dayılar şöyle yemek yiyorlar ama kaydırağın başında, hemen başında. Bakalım bize de ikram edecekler mi? Hemen çıkalım şöyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selam abi, buyurun.
Abi nasılsınız? Ne yapıyorsun? Vay vay maşallah. Abi kelle kelle paça bunlar yeni elle miydi? Nasıldı? Ben unuttum ya.
Vallahi kelle aldık, elle yiyoruz.
Evet.
Memleket hatırasınızı hatırlıyoruz bu memlekette bizim memleket Van Başkale, Bilgeç Mahallesi'nde oturuyoruz.
Evet. Memleket neresi senin abi? Van Başkale. Evet. Şu an kaydırağa çıktım ben de. Kaydırağın tam tepesinde kelle yiyoruz şu anda. Bakın gördüğünüz gibi kelle var. Ama bana kalmamış abi.
Vallahi şansına söyle onu. Onu yani kendi şansına söyle. Bizde yani biz bilseydik siz gelecektiniz öyle bir şeyde bir teşkilatta iki tane alacaktı.
Abi şimdi kelleleri yedik abi.
Ha.
Tabii yediniz yani. Biz yiyemedik tabii.
Ha. Vallahi doğru.
Abi kelleyi yediniz.
Abi. Evet abi.
Ekmek de güzel gömdünüz abi.
Ha öyle şey.
Üstüne de bir de sarılardan içtiniz abi.
<laughs> Aynen abi.
Şimdi kayacak mısınız kaydırakta?
Evet.
Kaydırağın üstündesiniz abi. Beraber kayalım abi, ne dersiniz?
Vallahi sen biliyorsun abi.
Abi bitmiş, hadi kayalım abi. Evet, memleketimin güzel insanları görüyorsun işte abi. Giy ayakkabılarını abi, ayakkabılara çıkarmışlar ya mübarekler ya. Abi kayalım, hep beraber kayalım. Hadi bakalım. Evet. Evet geliyoruz, ben de geliyorum. <laughs> Ya Allah bismillah. Evet ben de geliyorum. Abi ben de geleyim böyle. Oh! <laughs> Abi müthişsiniz. Afiyet olsun abi, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim kollarına beraber.
Yardımcı olsun, teşekkür ederim abi.
Kendinize iyi bakın abi, sağ olun.
Allah razı olsun abi.
Kendine iyi bakın. Van Başkale Bilgeçköy Mahallesi'nde selam, herkese selam söylüyoruz.
Herkese selam söylüyoruz abi.
Siz de hoş geldiniz.
Van Başkale hemşehrilerimize hepsi selam söylüyoruz.
Allah'a
Sizler de selam söylüyoruz. Cuma'da hepsi selam söylüyoruz.
Sağ olun abi.
Cumanız da mübarek olsun.
Sen de sağ olun, siz de sağ olun.
İnşallah.
Sağ olun.